Arkadaşlar merhaba, limit türev integral e, dersimize devam ediyoruz. Bugün üçüncü videomuz. üç tane arkadaşlar güzel soru hazırladım sizler için. Dilerseniz başlayalım hemen. Limit x sıfıra giderken f bileşke g x artı bir eksi iki bölü x eşittir a, a reel sayıdır demiş. Öncüllerden hangileri doğrudur diyor bize. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, şöyle düşünelim. Şu ifadenin limitinin e, olabilmesi için A'nın da reel sayı çık çıkabilmesi için arkadaşlar şu ifadenin iki gelmesi lazım limitinin x sıfıra giderkenki değeri. Yani şunu demek istiyoruz arkadaşlar. Limit x sıfıra giderken f bileşke g x artı bir değerimiz arkadaşlar ikiye gidecek. E arkadaşlar limit x sıfıra giderken şu ifadenin iki olabilmesi için hem sağdan ve hem soldan limitinin iki olması lazım değil mi? Tanımlı olabilmesi için, limitin olabilmesi için. Demek ki limit x sıfıra sağdan yaklaşırken e, f bileşke g'yi inceleyeceğiz. F bileşke g'yi incelerken şöyle yapabiliriz. X sıfıra sağdan giderken artı bir, g arkadaşlar bire sağdan giderkenki değeri oluyor. Bu da ikiye eşitmiş. G bire sağdan yaklaşalım. bire sağdan yaklaşırken nereye geliyor arkadaşlar? ikiye geliyor demek ki. Demek ki arkadaşlar burası ikiymiş. O halde f iki arkadaşlar ikidir diyebiliriz. Şimdi birinci öncüle bakalım. X sıfıra sağdan giderken fx artı iki ikidir. X sıfıra sağdan giderken burası ne olur? ikiye sağdan giderken değil mi arkadaşlar? E bunun değerini zaten biz burada bulmuştuk. Birinci öncülümüz doğru gelir. Şimdi limit x sıfıra birden arkadaşlar soldan yaklaşalım. X sıfıra sol, x sıfıra soldan yaklaşırken f g arkadaşlar sıfıra soldan yaklaşırken artı bir dediğimiz zaman ne olacak? bire arkadaşlar soldan yaklaşacak değil mi? G bire soldan e, nereye yaklaşıyor arkadaşlar? Soldan buraya yaklaşıyor. E, soldan yaklaşırkenki değeri kaç? bir arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. Bu bu arada ikiye eşit. Soldan bire yaklaşıyor ama yaklaştığı yukarıdan aşağı geldiği için arkadaşlar bir de şu taraflarda birden büyük değer olması lazım. Yani şunu demek istiyoruz. F arkadaşlar bire sağdan yaklaşırkenki değeri ikiymiş. Şimdi üçüncü öncüle bakıyorum arkadaşlar. ikiye sağdan yaklaşırken eksi bir ne olur arkadaşlar? bire sağdan yaklaşırken biz bunu zaten limitin x sıfıra soldan yaklaşırkenki değerinde bulmuştuk. Demek ki üçüncü öncülümüz de doğrudur. İkinci öncülümüz zaten arkadaşlar biz bunu bulduğumuzdan ötürü ikinci öncülümüz yanlış olmuş olacaktır. Cevabımız bir ve arkadaşlar üç olacaktır. Sırada arkadaşlar güzel bir türev sorusu var. Onu topluluk grubunda paylaşmıştık zaten. Ee, onun çözümünü yapalım şimdi. Fx tanımlı olduğu aralıkta türevlenebilen bir fonksiyondur. Fx eşittir x eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç çarpı nokta nokta x eksi on ve hx eşittir fx, fx'in türevi bölü fx olarak tanımlanıyor. Buna göre h on bir eksi h on iki ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar şunun e, tabii ki de kısa bir yolu var. Onu nasıl yapacağız? Ondan bahsedelim. Şimdi burada arkadaşlar çarpım olduğu için çarpım türevinden gitmeliyim. Ben arkadaşlar şuraya uzun uzun yazalım.
X eksi bir çarpı x eksi iki nokta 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 x eksi ona kadar gidecek değil mi? Şimdi arkadaşlar şuraya ben birinci terim diyeyim. Şuraya ikinci terim diyeyim. F'in türevini aldığım zaman ne gelecektir arkadaşlar? Birincinin türevi yani bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç çarpı nokta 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 x eksi on gelecektir. Daha sonra artı birincinin aynısını yazıyorum arkadaşlar. X eksi bir çarpı daha sonra ikincinin türevini alıyorum. Yani x eksi iki şöyle gösterelim hatta. X eksi iki çarpı x eksi üç çarpı nokta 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 x eksi onun neyi gelecektir arkadaşlar? Türevi gelecektir. Bu ifade arkadaşlar ne kadar türevini alırsanız alın fx'e böldüğünüz zaman gösterelim hatta. Fx'i fx'e de bölelim arkadaşlar. Fx'imiz neydi? X eksi bir çarpı x eksi iki çarpı x eksi üç çarpı nokta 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 x eksi on. E şimdi arkadaşlar biz birinci türevini aldık. Birinci türevini e, alıp sadeleştirme yaparsak arkadaşlar ne olacak? Şu taraftan şunlar gidecek. İlk türevini aldığımız zaman arkadaşlar bir bölü x eksi bir gelecek. Aynı şekilde burada sadeleştirme yaptığımız zaman ne gelecek arkadaşlar? Buradan sadeleştirme yaptığımız zaman bir bölü x eksi iki gelecek. Bunu arkadaşlar nasıl yaptık? Şöyle bir ifade verelim. Ax artı e, bx artı cx bölü x gibi bir ifade verelim. Bu aslında şuradan geliyor. Ax bölü x artı bx bölü x artı cx bölü x yaptık arkadaşlar. Başka bir şey yapmadık burada. Bu arkadaşlar nereye kadar gidecektir? bir bölü x eksi ona kadar gidecektir. Demek ki bizim bulduğumuz değer f'in türevi bölü f x değeri. Bu da arkadaşlar neye eşitmiş? Hx'e eşitmiş. Şimdi bizden h on biri istiyor. H on biri nasıl elde edeceğiz? X yerine on bir yazarak yazalım arkadaşlar. H on bir. X yerine arkadaşlar on bir yazdık. Burası ne geldi? bir bölü on. Daha sonra burası ne geldi? bir bölü dokuz. bir bölü arkadaşlar kaç geldi? bir geldi. H arkadaşlar on iki yazıyorum. X yerine on iki yazdık. bir bölü on bir geldi. X yerine on iki yazdık. bir bölü on geldi. Nokta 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 kaç, kaç yazacağız arkadaşlar? on iki yazacağız. bir bölü iki gelecektir. Bizden arkadaşlar bunların farkını istiyor. Hemen bunu eksiyle çarpıyoruz arkadaşlar. Ne oldu böyle? Bunlar sadeleşti. Burada ne kaldı? bir bölü bir kaldı. Daha sonra burada ne kaldı arkadaşlar? Eksiyle çarptığımız için eksi bir bölü on bir kaldı. O da arkadaşlar bir eksi on bir bölü bir eksi bir bölü on birden on bölü on bir gelecektir arkadaşlar cevabımız.
Sırada güzel bir integral sorumuz var. Fx eşittir x kare, gx eşittir nx ve hx eşittir mx integralini e, doğrularını vermiş. A ve B bulundukları kapalı bölgenin alanları ve n büyük m olmak üzere a bölü b eşittir yedi olduğuna göre n bölü m değeri kaçtır diyor bize. Şimdi arkadaşlar önce kesiştikleri noktaya bakalım. Kesiştikleri noktadan arkadaşlar e, şunu çıkarabiliriz. Şimdi mx doğrusuna bakıyorum. Daha sonra x kare doğrusuna bakıyorum. B için yazıyorum arkadaşlar bunu. Mx eşittir x kare. Buradan arkadaşlar x ne gelir? X m gelir değil mi? Demek ki buradaki değeri m'miş arkadaşlar. Şimdi nx eşittir x kare yaparsam buradan x n gelir. M büyük m demiş. N demek ki arkadaşlar şu grafiği tam gösteremedik. Şuralarda bir yerde olması lazım. Şimdi arkadaşlar mavinin alanından başlıyorum. Yani B'nin alanından başlıyorum. B'nin alanı yazacak olursak sınırlarımız arkadaşlar sıfırdan m'e değil mi? Daha sonra mx hangi doğruyu çıkaracağım? X kare fx x kare eğrisini çıkaracağım değil mi arkadaşlar? X kare dx yaparsak buradan integrallerini aldığımız zaman mx kare bölü iki daha sonra eksi x küp bölü üç gelecektir. Sınırlarımız kaçtı? Sıfırdan m'ydi. Eşittir. Şimdi x yerine m koyduğumuz zaman m küp bölü iki eksi m küp bölü üç gelecektir. Bunu da paydasını üç ile bunu da iki ile genişletelim. Burası arkadaşlar m küp bölü altı gelecektir. Bu bizim bulduğumuz B'nin alanı. Şimdi arkadaşlar ee, A artı B'yi bulalım. A artı B'yi bulacak olursak e, sınırlarımız sıfırdan n'e. Şurası için yazıyorum. A artı B sıfırdan n'e. Daha sonra hangi doğru? Nx doğrusu eksi x kare yapacağız. Bunu da dx'e eşitleyeceğiz. Buradan nx kare bölü iki gelir integral aldığımız zaman. Daha sonra eksi x küp bölü üç gelir. Sınırlar sıfırdan n'e idi. Tekrar yazıyorum. X yerine n yazıyorum. N küp bölü iki eksi n küp bölü üç oldu. Aynı şekilde bunu üç ile bunu iki ile genişlet genişletiyoruz. Burası n küp bölü altı oldu arkadaşlar. Bu bizim bulduğumuz a artı b değeriydi. Şimdi bize a bölü b oranını kaç vermiş? A bölü b oranını yedi vermiş. İçler dışlar çarpımı yaparsak buradan a ne gelir? yedi b gelir. Bu elimizde dursun arkadaşlar. Şimdi biz a artı b'nin alanını bulmuştuk ve b'nin alanını bulmuştuk. A artı b'den b'nin alanını çıkardığımız zaman, yani a artı b eksi b dediğimiz zaman zaten bunlar birbirini götürecektir arkadaşlar. Ne gelir buradan? N küp bölü altı eksi m küp bölü altı gelir. Düzenleyelim. N küp eksi m küp bölü altı gelir. Bu neyin alanı arkadaşlar? Bu bizim bulduğumuz a'nın alanı. E biz a'ya yedi b demiştik. N küp e, eksi m küp bölü altı eşittir yedi çarpı b'yi yazarsak m küp bölü altı yazarsak Buradan arkadaşlar altılar sadeleşecektir. Ne gelecektir? N küp eşittir sekiz tane m küpe eşittir. Bu durumda arkadaşlar her tarafı m küpe bölersek n bölü m'in kübü eşittir sekiz olacak. sekiz de zaten ikinin kübü olduğu için arkadaşlar n bölü m oranımız kaç gelecektir? iki gelecektir. Umarım arkadaşlar sizler için yararlı bir video olmuştur. Herkese kolay gelsin. İyi çalışmalar.